Herkese selamun aleyküm. Bugün ofisimdeki menüleri sayacağım. Yemek yapacağım yemekleri arkadaşlar. Mali müşavirlik ofisinde çalışıyorum. Yemek yapıyorum burada biliyorsunuz. Şimdi bugün tarhana çorbası yapacağım. İçinde tel şehriyesi olacak. Kabak kapama yapacağım. Güzel fırında. Erişte yapacağım ev kesimi. Yanında börek, bir de peynirli börek yapacağım. Bir de ufak bir salata yapacağım inşallah. Şimdi burada tarhanamızın malzemelerini sayayım. Şimdi burada 6 kaşık tarhanam var. Ev yapımı. Burada 1 yemek kaşığı zeytinyağım var. Burada 1 çay bardağı sıvı yağım var. 1 yemek kaşığı tuzum var. 1 tatlı kaşığı biber salçam, 1 tatlı kaşığı domates salçam. Burada da yarım bardağın üstünde tel şehriyem var. Burada da 6 bardak suyum var. Şimdi başlayalım. Evet, Bismillah diyerek başlıyorum. Şimdi yağlarımı koyuyorum tencereme. Şöyle salçamı da koyuyorum. Bunları bir güzel kavuracağım. Evet, şimdi salçam kavruldu. Arkadaşlar ben önce tarhanamı kavurarak yapacağım. Önce tarhanamı kavuracağım. Normalde ıslatılır ama ben kavuruyorum. Tel şehriyemi de koyacağım içine. Bunları bir güzel kavuracağım. Tuzumu koyayım. Toz biberim var. Şurada da 2 yemek kaşığı nanem var. Şimdi kavruldu malzemelerim. Ben buna suyunu vereceğim. Bu su yetmeyecek tabii ki. Gene su ilave edeceğim buna. Şöyle. Arkadaşlar biz burada kalabalıkız. Ben fazla yapıyorum. Siz kendi ayarınızı kendiniz biliyorsunuzdur zaten. Ben şimdi buna 4 bardak su gene koydum. Şimdi ben çorbamı kaynamaya bırakacağım. Çorbamın işi bu kadar. Evet. <clears throat> Şimdi çorbam oldu. Güzel bak kaynadı. Çorbam bitti işte. Ben şöyle göstereyim size kıvamını.
Evet arkadaşlar. Çorbam şöyle. Evet. Çorbam pişti. Tarhana kokusu böyle olmuyor. Gayet güzel, lezzetli bir çorba oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi ben diğer menüme geçeceğim. Ana yemeğime geçeceğim.